Her şey, sosyal medyada başlayan sıradan bir tanışmayla başladı. Genç bir kadın, birkaç haftadır internetten konuştuğu bir adamla artık yüz yüze görüşmeye karar vermişti. Adam nazik görünüyordu. Kendini tanıtmış, işi gücü yerinde, konuşmaları kibar, kız da uzun süredir yalnızdı. Bir kahve içmenin ne zararı olabilirdi ki? Buluşma gayet normal geçti. Kız kendini güvende hissetti, hatta akşamüzeri birlikte eve geçtiler. Film açtılar, kahve içtiler, adamın tavırlarında hiçbir tuhaflık yoktu. Her şey sıradan bir akşam gibiydi. Saat ilerledikçe kızın uykusu geldi. Adam, birazdan arkadaşım arayacak, o gelince çıkacağım, dedi. Kız da iyi niyetliydi, güvendi. Tamam, dedi. Ben odaya geçiyorum, sen de arkadaşın arayınca çıkarsın. Ve odasına geçti. Kapısını kapattı. Ama kapı kolunu tutarken içini garip bir his kapladı. Sanki bir şey yanlış gidiyordu. Tereddüt etmeden kapıyı kilitledi. Ev sessizdi. Sadece televizyonun sesini uzaktan duyabiliyordu. Yavaş yavaş gözleri kapanmaya başladı. Tam uykuya dalacakken bir ses duydu. Tık tık, kapı kolu hareket etti. Kadın irkildi. Bir an dondu kaldı. Ardından adamın sesi geldi. Hey, uyudun mu? Telefonumun şarjı bitti. Şarj aletin var mı, verebilir misin? Kadın derin bir nefes aldı. Mutfakta bir şarj aleti var, dedi ama sesi titriyordu. Adım sesleri koridorda yankılandı. Sonra sessizlik. Bir dakika, iki dakika, sonra tekrar tıkırtı. Odanın kapısı bir daha çaldı. Kapıyı niye kilitledin? Bu şarj aleti çalışmıyor, dedi. Başka şarj aleti var mı? Dedi. Kadın artık panik içindeydi çünkü emindi mutfaktaki şarj aletinin çalıştığına. Hemen telefonunu eline aldı. Ama parmakları titriyordu, numaraları zar zor çevirdi. Polis, biri evde, lütfen acele edin. Polis sakin olmasını söyledi ve ekipleri hemen yönlendirdi. Kız, kapının arkasında sessizce oturdu, sadece saatin tik taklarını duyuyordu. Dakikalar sonra siren sesi duyuldu. Polisler binaya girdi, daireye yaklaştı. Ama kapıyı çaldıklarında içeriden ses gelmedi. Ne bağırış, ne konuşma, sadece sessizlik. Polisler kapıyı kırarak içeri girdi. Ev sessizdi, her şey yerli yerindeydi. Ama salon kapısına geldiklerinde karşılaştıkları manzara dehşet vericiydi.
Salonun zemini tamamen muşamba ile kaplanmıştı. Her şey titizlikle hazırlanmış gibiydi. Bir köşede bıçaklar, kesici aletler, plastik torbalar. Bu manzara bir cinayetin planlandığını gösteriyordu. Sanki biri orada birini öldürmeye hazırlanmıştı. Belki de genç kız kapıyı açsaydı, bir daha kimse ondan haber alamayacaktı. Polis raporuna göre yabancı, olay yerine gelmeden kısa süre önce başka bir binada da görülmüştü. Ama kim olduğu hiçbir zaman bulunamadı. O günden sonra genç kız başka bir eve taşındı. Olayı uzun süre kimseye anlatmadı. Ama geceleri hala bazen kapısının önünde ayak sesleri duyduğunu söylüyor. Ve o anlarda telefonunun şarjının bitmediğinden emin oluyormuş.